Kıymetli Foçalılar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş yıl dönümüyle birlikte Türkiye Cumhuriyeti kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk çocuklarına, evlatlarına hediye ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bugün ve dün yaptığımız küçük küçük eğlencelerde doğuştan Atatürkçü yüzlerce evlat görmenin huzuru ve mutluluğu içindeyim. Bu ülke bu evlatlara emanet. İyi akşamlar diliyorum. Şansları, huzurları ve sağlıkları bol olsun evlatlarımızın. Gelecek onlara emanet. Teşekkür ediyorum.